Babatorik.
Merhabalar Baba Torik izleyicileri. Süper Toto Süper Ligi'nde on dört Ekim günü Trabzonspor kendi sahasında Ankaragücü'yle karşılaşacak. Trabzonspor Şampiyonlar Ligi'ne çok iyi başladı ama tam tersi Türkiye e, Ligi'ne de kötü bir başlangıç yapmıştı. E, daha sonra toparladılar. Üst üste hem Karabük'ü hem de Eskişehir'i yenerek iki galibiyet birden aldılar ve şu anda yedinci sıradalar. Ankaragucu ise sezon öncesi e, yaşadığı maddi kriz nedeniyle iyi oyuncularını satmak zorunda kaldı. Sestak, Vitek, Sapara gibi oyuncuları takımdan ayrıldılar ve şu anda zor durumdalar. Sadece bir, bir beraberlik alabildiler ve dört kere yenildiler. Ve ligin sonuncusu durumundalar. Ben e, ayrıca e, Trabzonspor tabii e, en önemli kozu olan Burak Yılmaz'ı da kazanmaya başladı. E, önce Karabük maçında hat-trick yaptı. Sonra da Eskişehir maçında da iki gol birden attı Burak Yılmaz ve çok formda. E, milli maçlarda da aslında iyi oynadı. E, bunları değerlendirdiğimizde Trabzonspor'un bu maçı çok rahatlıkla kazanacağını düşünüyorum öncelikle. E, karşılıklı goller olacaktır. Bu nedenle ben e, karşılıklı gol var yazılabilir diye düşünüyorum. Ama en önemlisi tabii goller olacağı için de üst oynanabilir. Sonuçta Trabzonspor Ankaragucu engelini de geçip e, Şampiyonlar Ligi öncesinde moral kazanacaktır.
Babatorik.